Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun diyerek yeni bir videoya başlıyorum. Köpekler bir şey kovaladı ama ne kovaladı onu bilmiyorum arkadaşlar. Maşallah maşallah. Şunun duruşa bakar mısınız ya? Bir şeye gittiler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi soluk soluğa geldi paşa. Diğer yavrular da geliyor şimdi. Mükemmel. Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. O bir tilki mi? Ya da o Afrika'nın kayıp kurdu Meketi mi? Avladığı şey bir sıçan mı? Yoksa burası bir Afrika mı? Bunlar da yoksa aslan mı? Yoksa avına odaklanmış bir çita mı? Yoksa bir sırtlan mı? Aslanlardan yiyecek çalan bir sırtlan. <laughs> Yoksa bunlar çekirge peşinde koşan köpekler mi? <laughs> Ulan hıyarlar.
Bu da sıcaktan baygın düşmüş bir yiğit mi? En sevdiğim olay da şu. Aile bağı. Bakın. Bunlar hep yatarken birbirleriyle yatıyorlar. Zaten yalıda beraber verdiğim için mükemmel üçlüler. Birbirleriyle ne kadar kavga da etseler, şey de etseler düşmanlara karşı hep birlik olacaklar. Buna eminim. Askerler gidiyor, askerler. Evet arkadaşlar, biraz şöyle eskiye doğru anılarımı anlatayım. Çünkü burada bizim, yani zamanında biz buralara çok geliyorduk arkadaşlar. Hani ge- genç çoktu. O zaman hayvan da çoktu. Hep çocuklarla buralara gelip da, e, mal güderdik. O zaman gerçi ara ara davara da geliyorduk fakat genelde büyük başlara götürüyorduk. Burada, burası arkadaşlar yani bizim köyün en rahat yerlerinden bir yersi. Şimdi artık ekinler yeşermeye başladığı için artık aşağılarda o hayvan otlatmak sıkıntı oluyor. Ee, hani çok ekine gitmeye başladılar. O yüzden dolayısıyla burası da ekilmediği için burası da bizim köy arkadaşlar yaklaşık her zaman diyorum iki üç kilometre falan. Hem su da var. Yani hayvan için çok güzel bir yer. Ee, küçük baş içinde, büyük baş içinde. Fakat büyük baş biraz deriye yukarı gelirken ayakları sıkıntı oluyordu arkadaşlar. O yüzden çok büyüklerimiz önermiyordu yani büyük başlara götürmeyi ama küçük başlarda sıkıntı olmuyor. Ee, derede hani taşlar ayaklarını kesiyor hayvanların bir zaman sonra. Ee, büyük başları aşağıda da idare edebiliyorduk. Fakat köyde bizden başkasında e, küçük baş olmadığı için mecbur onlar büyük başa götürüyor diye biz de götürdük. Bahsettiğim olay on sene öncesi arkadaşlar. Yani bu meşelerin diplerinde hep böyle azıktır. Yani çay yapardık, şey yapardık. Çok güzel anılarımız oluyordu. Telefon yok o zaman. Yani hani Tamamen her şey teknolojiden uzak bir şekilde e, her şey muhabbete dayalıydı. Gerçekten de yani güzel günlerdi. İnsan hatırladığı zaman duygulanıyor. Şu an yani atıyorum o zaman on tane kişi e, geliyorsak şu an abimle ikimiz varız. Yani insan biraz hani ben kaldım kardeş diyor ya. <laughs> Herkes gitti. Herkes şehre gitti. Biz kaldık yani. Bu durum biraz insanı şey diyor. Çünkü çoban arkadaşın, ha ben yine şanslıyız hani. Abim var. İkiye muhabbet ediyoruz da. Ama ne kadar kalabalık olursa vakit o kadar çabuk geçiyordu. Tabii herkes de keyfinden şehire gitmedi yani. Mecburi bir şekilde gittiler. Allah'a şükür. Çok güzel günlerimiz, çocukluğumuz çok güzel geçti yani. Ee, şimdi ona geleceğim. Eski güttüğümüz hayvanın arkadaşlar, yani o zorluğun şu anda emin olun onda ikisi dahi yok. Bakın yani eskidenki zorluğun. Eskiden mesela yani e, bakın aşağılarda ekilmeyen tarlalar var şu anda. Bizim çocukluğumuzda her taraf ekiliyordu. Bayağı bir yani ekiliyordu. Ve hayvan yayıltacak yer kalmadığı için sürekli ormana geliyorduk. Kış boyunca hani böyle e, kar yağmadığı için buraya zaten o çok sıkıntı olmuyordu. Hep ormana, orman dediğimde yere burası arkadaşlar, burası Karatepe. Ee, burada genelde Karatepe demelerinin amacı da şu. Karaçam yetişiyor arkadaşlar. Hani alt bölgelerde sarıçam, ee, belli bir bölgeden sonra karaçam ağacı var. O yüzden muhtemelen Karatepe demişler. Çok da büyük bir yüz ölçümüne sahip bir yer arkadaşlar burası. Arkası önü her tarafı çok büyük bir yer. Biz aşağıdan beri arkadaşlar davarı bir koyduğumuz zaman bakın günlük çok rahat bir şekilde yirmi yirmi beş kilometre otuz kilometreye dayanan yol yapıyorduk. Tek başımıza yüz ellinin üzerinde hayvan. Bakın göz gözü görmüyor arkadaşlar. Yanımızda üç tane köpek. Ee, tabii şöyle bir şey. O zamanlar abim okuyordu arkadaşlar. iki bin onlarda falan. Ee, ben ise okumayacağım diye şeye gitmiştim. Ee, şehire gitmiştim. Fakat şehirde yapamadım arkadaşlar. İki ay mı ne durdum, geri döndüm. Ve bu iki ay içerisinde de en az bir on on beş tane iş değiştirmişimdir yani. Bir hafta bir işe gidiyordum, bir hafta bir işe gidiyordum. <laughs> Bir türlü dikiş tutturamamıştım arkadaşlar. Alışamadım çünkü bizim bir abla vardı serviste giderken okul servisiyle. Oradan başka, başka köyden birileri şey demişti arkadaşlar. İşte şu kadar ya ben şehire gideceğim falan filan, köyden sıkıldım falan filan diyordu. Ondan sonra oradaki abla da Oğlum siz yayla çiçeğisiniz, şehirde solarsınız demişti. O cümle mesela üzerinden belki arkadaşlar sekiz dokuz sene geçmiştir. Hala kafamda böyle yıldız gibi döneleyip durar yani. Gerçekten de öyle arkadaşlar. Ee, hani bu köyden gittiğiniz zaman şehire adapte olmak olma süreci bayağı bir zor. Şehirden köye geldiğiniz zaman da aynı şekilde oluyor bu. Neyse. Duramadım, geri geldiğim için abim okuyordu o zaman, lisedeydi arkadaşlar. Ben ise ortaokuldan çıkıp ben okumayacağım deyip gitmiştim. Çünkü kafam almıyordu arkadaşlar. Yapamadığım için geri döndüm. Bir sene boyunca davar bana kaldı iki bin onda. Ben bir sene boyunca aralıksız her gün davara gidiyordum ve artık arkadaşlar e, önceden mesela şey oluyordu. Mesela şu zamanlarda bile atıyorum bir hafta gittikten sonra hani bir gün tatil yaptırıyoruz kendimize. Ya babamı gönderiyorum ya abim gidiyor falan filan bir şey oluyor. Birbirimize tatil veriyoruz böyle bir gün kafa dinlemek için. Ama arkadaşlar hani o zamanlar böyle çok da davar gütme merakı değil. Arkadaşlarım geziyor. Biz davarın peşindeyiz falan filan böyle. İnsana biraz koyuyordu bu durum. Ee, ve bir gün iki gün kaçamak yapıyorduk sürekli. Bir gün gidersek bir gün kesin kaçamak yapıyorduk. Ağlıyorduk, sızlıyorduk. Biz gitmeyiz davara falan filan diye. Çocuğuz arkadaşlar. Neyse ondan sonra işte ben sürekli davara gitmeye başlayınca lan arkadaş o davardan hani ee, sıkılan ben hiç öyle bir şey yok. Davara alıştım artık, davarla iç içeyim yani. Davara gitmezsem sıkılıyorum, daralıyorum yani. O derece arkadaşlar. Bir zaman sonra artık böyle hani insan dağa gitmek istiyor. Ee, hayvanlarla o muhabbetin, sohbetin, hayvanlarla falan konuşuyorsun yani. Ee, artık kafayı bozuyorsun yani biraz da. <laughs> Artık dostun, arkadaşın hayvanlar oluyor o derece. <laughs> Neyse işte arkadaşlar. Biz her gün giderdim arkadaşlar. Her gün yirmi yirmi beş gün hiç de koymazdı yani. Mutlu oluyordum ormana geldikçe. O mesela köpekler domuz çıkar diyordu. Atıyorum bir karaca kovalıyorlardı bir şey. Onu gördüğün zaman bütün yorgunluğun gidiyordu zaten. Ama şimdi ben konuyu buraya getireceğim. Şu an mesela arkadaşlar yani geldiğimiz yol şu anda iki kilometre üç kilometre bakın. Ve geri gideceğiz tamam altı kilometre. Bu halde olduğumuz halde bile ne bileyim böyle hiçbir e, merakım kalmadı arkadaşlar, açık konuşayım yani. Hani o eski heyecanım yok artık hayvanlara gelirken falan. Bu her gün yapmaktan falan değil arkadaşlar. Bence teknoloji bizi bu hale soktu diye düşünüyorum. Çünkü e, elinde telefon, internet ve farklı şeyleri görüyorsun. Farklı şeylere özenmeye çalışıyorsun. E, o şekilde bir hayatın içine atılmaya çalışıyorsun. Ama önceden böyle bir şey olmadığı için e, elimizde doğru düzgün telefon bile yoktu, internet bile yoktu o, o zamanlarda. E, bir şeylerden uzaktın arkadaşlar. Sadece dünyayı e, kendi ekseni etrafında sanıyordun yani. Hani tamamen senin yaşadığın şeyden ibaret sanıyordun ama dünya öyle değilmiş. Dünya çok e, gelişmiş ve çok farklı şeyler varmış.
Varmış da paşa nereye bakıyor lan? Öyle bir gözünü kararttı ki arkadaşlar. Tam da sıkıntılı bölgeye bakıyor yani şu anda. Neyse. Uzatmayayım arkadaşlar. Öyle yani. Hani şu anlık gidiyoruz falan. Geçiler meçiler iyi. Gerçekten bir başkasının işinde de çalıştım arkadaşlar. Yani bu iş her şeye rağmen güzel bir iş. Ee, fakat bilmiyorum, sebebini de çok bilmiyorum arkadaşlar. Eski tadı vermiyor yani. Eskiden her şey daha güzeldi. Demek ki büyüdükçe insan bazı şeyler kafasında değişiyor. Bakın bu karşılardan sürekli arkadaşlar karaca giderdi önceden. Tabi biraz da bizim bilinçsiz avlanmaktan. Ee, atıyorum işte karaca normalde hep yasak. Fakat bilinçsiz bir şekilde avlıyor arkadaşlar. Bakın buralardan hep köpekler ya domuz kaldırırdı. Bir de zaten mesela arka tarafındaki ormandan kaçarken göremezsiniz de. Buradan kaçarken hani ee, görebiliyorduk. Çünkü açıklık arkadaşlar. Buralarda endirek falan çoktur bakın şu bölgelerde. Tabii şu anda sonbahardan artık kıştan çıktığımız için arkadaşlar ağaçların hepsi kurumuş gibi duruyor. Onlar meşe ağaçları falan. Ee, o kuru gibi duranlar aslında. Buralarda endirek yiyorlardı gündüz gözüne. Bir de burası Günanlı arkadaşlar. Yani e, şeye bakan bir yer. Doğuya bakan bir yer. O yüzden hayvanlar burada vakit çok güzel vakit geçiriyordu. E, yok artık göremiyoruz. Şurada bir karartı var mesela. Tabi uzaktan senin gözüne böyle şey görünen bir şeydi arkadaşlar. Aslında hiç uzaktan yakından alakası yokmuş gibi görünüyor. Bakın bu sırta da yakında fotokapanı kurarsam buraya da kurabilirim arkadaşlar. Çünkü kurtların geçiş noktalarından birisi de burası. Çünkü hep böyle sırttan gider arkadaşlar. Kurt sağı da solu da görmek ister. Bakın. Görüyor musunuz? Burası hep bir sırt. Hemen arkadaşlar şurayı göstermişken bakın burası uçurum. Geçen gün buraya şeyle de gittik. Ee, drone'u da buraya yanaştım arkadaşlar. Siz onu izlediniz. Burası gerçekten uçurum bir yer. Bakın tam kurtların ee, bizim koyunu yediği yere iniyor burası. Bu şey. Bunun tepenin orası. Her neyse dedemgilin zamanında biz o zaman dünyada yokuz arkadaşlar.
Önceden davar hiç gütmezlermiş. Yani ee, neyse şöyle geri çekeyim. Çünkü elim titriyor arkadaşlar. Atıyorum bin tane davar oluyormuş arkadaşlar toplanınca. Ee, yani atıyorum Ahmet'in yüz tane, işte Mehmet'in iki yüz tane. Böyle herkes toplarmış. E dediğim gibi şu anda mesela e, on araziden atıyorum ikisi ekilirken o zaman on arazinin onu da ekiliyormuş. Bakın belki de buralar daha ekiliyordu arkadaşlar. Yani adamlar burayı keyfi yere açmadılar yani. Burası da zamanında ormanmış. Adam gelmiş üşenmemiş burayı açmış tarla yapmış. Fakat e, doğa ne yapıyor arkadaşlar? Doğadan aldığın şeyi sen doğaya tekrar bırakırsan doğa zaten kendini yenilemeyi biliyor arkadaşlar yani. Hani doğada sen diyor ki sen bu ağaçları benden aldın, ben de tekrardan ne yapmış? Tekrardan burasını şey olmuş. Bakın bir sürü çam yetişmiş, bir sürü meşe yetişmiş. Halbuki buralar tamamen açık bir tarlaydı belki de yani belli zaten bir işlem oldu. Neyse bunlar şimdi arkadaşlar dediğim gibi aynı bizim çocukluğumuzda yaptığımız gibi, tabii biz ben tek gidiyordum çünkü başka çoban yoktu. Ama o zaman herkes de hayvan olduğu için atıyorum on tane çoban hayvanları e, birleştirip böyle sararlarmış ormana. Geçiler de artık alışmışlar. Hiçbir yere gitmezlermiş arkadaşlar. Ormanda yayılırlar belli bir güzergahtan. Belli bir güzergahtan sonra geri dönüp geliyorlarmış. Çobanlar sadece böyle alttan onları takip ediyorlarmış ya da karşılardan takip ediyormuşlar davarı. Ee, öyle hani gütme yok. Uzaktan takip ediyorlarmış. Davarın peşine gitme yok. Neyse bunlar işte yine bugün böyle yapmışlar arkadaşlar. Sonra tabii kurtlar geliyorlar. Burada geçiyi bölmüşler o uçurumda. Tam kurtların istediği bir yer arkadaşlar. Bu uçurumdan tuttuğu hayvanı atıyorlarmış aşağı. Tuttuğu hayvanı atıyorlarmış aşağı. Nereden baksan arkadaşlar bir otuz tane falan herkesin geçisinden e, yemişler, doldurmuşlar ya geçinin yarısını. Davarın yarısını bölmüşler arkadaşlar. Bu uçurum da zaten dediğim gibi yani geçinin ayağı kayıp kendisi düşse yine ölür. Hani kurdun bir şey yapmasına gerek yok. Öyle o kadar bir uçurum. Buradan attıkları hayvan aşağı gitmiş. Attıkları doldurmuşlar deriyi arkadaşlar. yirmi beş otuz tane geçiyi. Tabi adamlar geliyorlar bir bakıyorlar. Lan filancanın geçisi yok. Onun geçisi yok. Bizim geçi yok. Şu geçi yok. Lan bu geçiye ne oldu? Ha haberleri yok. Kurtlar yemişler o kadar geçiyi bölmüşler. Adamlar haberi yok. Velhasıl kelam arkadaşlar. Sonradan tabi çok sürmemiş. Olay ortaya çıkıyor. Bir bakıyor ki burada oho yirmi beş otuz geçiyi parçalamışlar. Tuttuklarını buradan atmışlar. Tabi o zaman emanet mal da gidiyorlarmış. Hani bazıları katıyormuş yani ilçeden falan. Biz de gidiyorduk yakın bir zamana kadar. Böyle bir iki tane falan da yaklaşık üç dört senedir kimsenin malı yok. Sadece kendi mallarımız arkadaşlar. O şekilde de böyle bir macerada olmuş. Eskiler hep anlatır.
Evet arkadaşlar. Bugün biraz geçmişe doğru gittik. İyi de oldu. İnşallah sizler de izlerken biraz geçmişe doğru gitmişsinizdir. Kendi geçmişinize, geçmişinize doğru. Kameramın şarjı bitti. Dün akşam takmamıştım arkadaşlar. Şimdilik görüşürüz. Bugünlük de videomuz böyle olsun. Size her zaman olduğu gibi en güvenilir yere Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.